Duha Koca Oğlu Deli Dumrul boyunu öyküler. Hanım hey, meğer hanım, Oğuz'da Duha Koca Oğlu Deli Dumrul derlerdi. Bir er vardı. Bir kuru çayın üstüne bir köprü yaptırmıştı. Geçeninden otuz üç akçe alırdım. Geçmeyeninden döve döve kırk akçe alırdım. Bunu niçin böyle yapardım? Onun için ki benden deli, benden güçlü er var mıdır ki? Çıksın benimle savaşsın derdi. Benim erliğim, yürekliliğim, gözü pekliğim, yiğitliğim Rum'a, Şam'a gitsin, ün salsın derdi. Meğer bir gün köprüsünün yamacında bir bölük oba konmuştu. O obada bir yaşlı, güzel yiğit sayrı düşmüştü. Tanrı buyruğuyla o yiğit öldü. Kimi oğul diye, kimi kardeş diye ağladı. O yiğit üstüne oldukça kara çığlıklar koptu. Birden Deli Dumrul dört nala yetişti. Soylar, bre kavatlar, ne ağlarsınız? Benim köprümün yanında bu dövüş nedir? Niye çığlık atarsınız dedi. Dediler hanım, bir yaşlı yiğidimiz öldü. Ona ağlarız dediler. Deli Dumrul söyler, bre yiğidinizi kim öldürdü? Dediler, Tanrı'dan buyruk oldu. Al kanatlı Azrail o yiğidin canını aldı. Deli Dumrul söyler, bre Azrail dediğiniz nasıl kişidir ki adamın canını alır? Ya güçlü Tanrı birliğin varlığının hakkı için Azrail'i benim gözüme göster. Savaşayım, çekişeyim, yaşlı yiğidin canını kurtarayım. Bir daha yaşlı yiğidin canını almaya, dedi. Geri döndü Deli Dumrul, evine geldi. Yüce Tanrı'ya Dumrul'un sözü hoş gelmedi. Bak bak bre deli, benim birliğimi bilmez, birliğime şükür kılmaz. Benim ulu dergahımda gezer de benlik eyler, dedi. Azrail'e buyruk eyledi. Ya Azrail var, git o delinin gözüne görün, yüzünü sarart dedi. Canını hırlat, al dedi. Deli Dumrul kırk yiğit ile yiğit içip otururken birden Azrail çıka geldi. Azrail'i ne çavuş gördü ne kapıcı. Deli Dumrul'un görür gözü görmez oldu. Tutar elleri tutmaz oldu. Dünya alem Deli Dumrul'un gözüne karanlık oldu. Çağırıp Deli Dumrul soylar, görelim hanım ne soylar. Bre ne görkemli kocasın, kapıcılar seni görmedi, çavuşlar seni duymadı. Benim görür gözlerim görmez oldu, tutar benim ellerim tutmaz oldu. Titredi benim canım, çırpındı, altın ayağım elimden yere düştü. Ağzımın içi buz gibi, kemiklerim tuz gibi oldu. Sakalcı akça koca, gözceğizinin aydınlığı gitmiş koca. Bre ne görkemli kocasın, de bana, kazam belam dokunur bugün sana, dedi. Böyle deyince Azrail'in öfkesi tuttu, söyledi. Bre deli adam, gözümün ışıklı olmadığını ne beğenmezsin? Gözü gökçek kızların, gelinlerin canını çok almışım.
Sakalımın ağardığını ne beğenmezsin? Aksakallı, kara sakallı yiğitlerin canını çok almışım. Sakalımın ağarmasının anlamı budur, dedi. Bre deli adam, övünürdün. Al kanatlı Azrail benim elime girse öldüreydim. Yaşlı yiğidin canını elinden kurtaraydım derdin. Şimdi bre deli, geldim ki senin canını alayım. Verir misin? Yoksa benimle savaşır mısın dedi. Deli Dumrul söyler. Bre al kanatlı Azrail sen misin? Dedi. Evet benim dedi. Bu yaşlı yiğitlerin canını sen mi alırsın dedi. Evet ben alırım dedi. Deli Dumrul söyler. Bre kapıcılar kapıyı kapayın dedi. Bre Azrail, ben seni geniş yerde isterdim. Dar yerde iyi elime girdin değil mi dedi. Ben seni öldüreyim, yaşlı yiğidin canını kurtarayım dedi. Kara kılıcını sıyırdı, eline aldı. Azrail'e çalmaya hamle kıldı. Azrail bir güvercin oldu, dünlükten uçtu gitti. Adamlar azmanı, Deli Dumrul elini eline çaldı. Kah kah güldü. Söyler, yiğitlerim Azrail'in gözünü öyle korkuttun ki geniş kapıyı koydu, dar bacadan kaçtı. Çünkü benim elimden güvercin gibi kuş oldu. Uçtu. Bre ben onu kor muyum doğanı aldırmayınca dedi. Doğruldu atına bindi. Doğanını eline aldı, ardına düştü. Bir iki güvercin öldürdü. Döndü evine gelirken Azrail atının gözüne göründü. At ürktü. Deli Dumrul'u götürdü yere vurdu. Karabaşı bunaldı, bunalıp kaldı. At göğsünün üstüne Azrail basıp kondu. Önce mırlar idi, şimdi hırlamaya başladı. Söyler, bre Azrail aman, Tanrı'nın birliğine yoktur güman. Ben seni böyle bilmez idim, gizlenerek can aldığını duymaz idim. Tepesi büyük bizim dağlarımız olur. O dağlarımızda bağlarımız olur. O bağların kara salkımlı üzümü olur. O üzümü sıkarlar, al şarabı olur. O şaraptan içen esrik olur. Şaraplıydım duymadım, ne söyledim bilmedim. Beyliğe usanmadım, yiğitliğe doymadım. Canımı alma Azrail yardım, dedi. Azrail söyler, bre deli adam, bana ne yalvarırsın? Yüce Tanrı'ya yalvar. Benim de elimde ne var? Ben dahi bir buyruk oğlanıyım dedi. Deli Dumrul söyler, ya öyle mi? Can veren can alan Yüce Tanrı mıdır? Evet odur dedi. Döndü Azrail'e, ya öyleyse sen ne eylemek ki kazasın? Sen aradan çık, ben Yüce Tanrı'yla haberleşeyim dedi. Deli Dumrul burada soylamış, görelim hanım ne soylamış. Yücelerden yücesin, kimse bilmez nicesin. Göklü Tanrı, nice bilgisizler seni gökte arar, yerde ister. Sen kendin inançlılar gönlündesin. Sürekli duran güçlü Tanrı, ölümsüz kalan bağışlayıcı Tanrı, benim canım alır olsan sen al, Azrail'e almaya koma, dedi.
Yüce Tanrı'ya Deli Dumrul'un burada sözü hoş geldi. Azrail'e ünledi. Değil mi ki deli adam benim birliğimi bildi. Birliğime şükür kıldı. Ya Azrail, Deli Dumrul canı yerine can bulsun. Onun canı özgür olsun dedi. Azrail söyler. Bre Deli Dumrul, Yüce Tanrı'nın buyruğu böyle oldu ki Deli Dumrul canı yerine can bulsun. Onun canı özgür olsun dedi. Deli Dumrul söyler, ben nice can bulayım. Meğer bir koca babam, bir karı anam var. Gel gidelim, ikisinden biri ola ki canını vere, al benim canımı koy dedi. Deli Dumrul sürdü babasına geldi. Babasının elini öpüp soylamış, görelim hanım ne soylamış. Der ki, aksakallı sevgili değerli canım baba, bilir misin neler oldu? Sövgülü söz söyledim, Yüce Tanrı'ya hoş gelmedi. Gök üstünde al kanatlı Azrail'e buyruk verdi, uçup geldi. Akça benim göğsüme basıp kondu. Hırıldatıp tatlı canımı alır oldu. Baba, senden can dilerim, verir misin? Yoksa oğul Deli Dumrul diye ağlar mısın? Babası söyler, oğul, oğul, ay oğul, canımın parçası oğul. Doğduğunda dokuz buğra öldürdüğüm aslan oğul. Günlüğü altın görkemli evimin tutamağı oğul. Kaza benzer kızımın, gelinimin çiçeği oğul. Karşı yatan kara dağım gerek ise söyle gelsin Azrail'in yaylası olsun. Soğuk soğuk pınarların gerek ise ona içit olsun. Tavla tavla şahbaz atların gerek ise ona binit olsun. Katar katar develerin gerek ise ona yüklet olsun. Ağızlarda akça koyunun gerek ise kara mutfak altında onun şöleni olsun. Altın gümüş pul gerek ise ona harçlık olsun. Dünya tatlı can sevgili, canımı kıyamam belli bil. Benden saygın, benden sevgili anandır. Oğul, anana var, dedi. Deli Dumrul babasından yüz bulamayıp sürdü anasına geldi. Söyler, ana bilir misin neler oldu? Gökyüzünden al kanatlı Azrail uçup geldi. Akça benim göğsüme basıp kondu. Hırlatıp canımı alır oldu. Babamdan can diledim, ana vermedin. Senden can dilerim ana, canını bana verir misin? Yoksa oğul Deli Dumrul diye ağlar mısın? Acı tırnağını ak yüzüne çalar mısın? Kargı gibi kara saçımı yolar mısın ana? Dedi. Anası burada soylamış, görelim hanım ne soylamış. Anası der ki, oğul oğul ay oğul, dokuz ay dar karnımda götürdüğüm oğul, dolama beşiklerde beklediğim oğul, on ay diyen de dünya yüzüne getirdiğim oğul, dolu dolu ak sütümü emzirdiğim oğul.
Akça burçlu kalelerde tutulaydın oğul. Kötü dinli imansız elinde tutsak olaydın oğul. Altın akça gücüne dayanıp seni kurtaraydım oğul. Yaman yere varmışsın varamam. Dünya tatlı, can sevgili. Canıma kıyamam belli bil, dedi. Anası dahi canını vermedi. Böyle deyince Azrail geldi Deli Dumrul'un canını almaya. Deli Dumrul söyler: Bre Azrail aman, Tanrı'nın birliğine yoktur güman. Azrail söyler, bre deli adam, daha ne aman dilersin, aksakallı babanın yanına vardın, can vermedi. Ak saçlı ananın yanına vardın, can vermedi. Daha kim verse gerek dedi. Deli Dumrul söyler, özlemim yavuklum vardır, buluşayım dedi. Azrail söyler, bre deli, yavuklun kimdir? Söyler, el kızı helalım var. Ondan benim iki oğlancığım var. Emanetim var, ısmarlarım onlara. Ondan sonra benim canımı alasın, dedi. Sürdü helallısının yanına geldin. Söyler, bilir misin neler oldu? Gökyüzünden al kanatlı Azrail uçup geldi. Akça benim göğsüme basıp kondu. Tatlı benim canımı alır oldu. Babama ver dedim, can vermedi. Anama vardım, can vermedi. Dünya şirin, can tatlı dediler. Şimdi yüksek yüksek kara dağlarım sana yaylak olsun. Soğuk soğuk sularım sana içit olsun. Tavla tavla şahbaz atlarım sana binit olsun. Günlüğü altın görkemli evin sana gölge olsun. Katar katar develerin sana yüklet olsun. Ağıllarda akça koyunum sana şölen olsun. Gözün kimi tutarsa, gönlün kimi severse sen ona var. İki oğlancığı öksüz koma, dedi. Avrat burada soylamış, görelim hanım ne soylamış. Der ki, ne dersin ne söylersin, göz açıp gördüğüm, gönül verip sevdiğim, koç yiğidim, şah yiğidim, tatlı damak verip seviştiğim, bir yastıkta baş koyup emiştiğim, karşı yatan kara dağları, senden sonra ben neylerim? Yaylar olsam benim gömütüm olsun, soğuk soğuk sularını içer olsam benim kanım olsun. Altını, akçanı harcar olsam benim kefenim olsun. Tavla tavla şahbaz atına biner olsam benim tabutum olsun. Senden sonra bir yiğiti sevip varsam birlikte yatsam, alaca yılan olup beni soksun. Senin o korkak anan baban bir canda ne var ki sana kıyamamışlar. Gökyüzü tanık olsun, kantları tanık olsun, güçlü tanrı tanık olsun. Benim canım senin canına kurban olsun dedi. Onayladım. Azrail hatunun canını almaya geldi. Adamlar azvalı yoldaşına kıyamadı. Yüce Tanrı'ya burada yalvarmış. Görelim nice yalvarmış. Der ki, yücelerden yücesin, kimse bilmez nicesin. Göklü Tanrı, çok bilgisizler seni gökte arar yerde ister.
Sen kendin inançlıların gönlündesin. Sürekli duran güçlü Tanrı, ulu yollar üstüne yoksullar evi yapayım senin için. Aç görsem doyurayım senin için. Yalıncak görsem donatayım senin için. Alırsan ikimizin canını birlikte al. Kor isen ikimizin canını birlikte koy. Bağışı çok güçlü Tanrı, dedi. Yüce Tanrı'ya Deli Dumrul'un sözü hoş geldi. Azrail'e buyruk eyledi. Deli Dumrul'un atasının anasının canını al. O iki helallıya yüz kırk yıl ömür verdim dedi. Azrail dahi babasının anasının hemen canını aldı. Deli Dumrul yüz kırk yıl daha yoldaşıyla yaş yaşadı. Dedem Korkut gelip boy boyladı, soy soyladı. Bu boy Deli Dumrul'un olsun. Benden sonra alp ozanlar söylesin. Alnı açık, eli açık erenler dinlesin dedi. Yakarayım hanım, yerli kara dağların yıkılmasın. Gölgelice kaba ağacın kesilmesin. Taşkın akan göklü suyun kurumasın. Güçlü Tanrı seni alçağa gereksindirmesin. Ak alnında beş sözcük dilek sunduk. Onaylansın, toplasın derlesin, günahımızı adı göklü Muhammed'e bağışlasın. Hanım.